Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel imkanı olan Londra'ya gelsin sözlerinden sonra gelen eleştirilere tiye aldı. Arka planda çocuklarım var. Hamile taklidi yapan fenomen Mükrem'in Gezgin'e tepki gösterdiği için eleştiriler Bergüzar Korel imkanı olan Londra'ya gelsin sözleri için yapılan yorumlara tiye aldı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Korel arka planda uşaklarım var aslında. Metro da benim hikaye paylaşayım diye hazırlandı ifadelerini kullandı. Üç çocuk annesi Bergüzar Korel, TikTok üzerinde hamilelik ve doğum yaparak videolar yayımlayan trans fenomen Mükrem Gezgin'in tepki gösterdi. Londra ve İstanbul arasında mekik dokuyan Korel, imkanınız varsa gelin dediği gelen eleştirilere cevap verdi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla zaman zaman gündem olan oyuncu, yurt dışında yaşadığı için gelen eleştirilere metroda çektiği fotoğraflara yanıt vererek şu sözleri tiye aldı. Fotoğrafların arka planında uşaklarım var aslında. Bu metroda benim trans storylerim için hazırlanmış özel bir platform. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
What's right, pushing till I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head.